Biz olmayacak kadar güzeldik. Aynı anda aynı hayale tutunan iki yarım cümleydik aslında, birbirine hiç gelmeyen. Göz göze geldik ama aynı hayatta denk gelemedik. Sen vardın, ben vardım. Ama biz yoktuk hiçbir zaman. Hep bir şeyler eksikti. Ya zaman, ya cesaret, ya da sadece kaderin inadına. Sana söyleyemediklerim göğsümde birikmiş yıldızlar gibi parlıyor ama dokunamıyorum. Sana bakmak düşmeye mahkum bir dilek tutmak gibi güzel. Ama boşuna. Bir sokak düşün, iki yanından geçen ama hiç kesişmeyen yolları var. İşte biz oyduk. Aynı haritada ama farklı yönlerde kaybolduk. Belki bir başka şehirde, başka bir hayatta, başka bir gökyüzünün altında tutabilirdim ellerini. Ama burada, şimdi imkansızsın ve ben seni sevdim. Olamayacağını bile bile seni sevdim.